Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs>
Merhaba Sütlü, ne haber?
İyi Bayça, senden ne haber?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Ya bu bölümün sorusunu çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum. O zaman hiç zaman kaybetmeden sorumuzu çekiyoruz.
Hadi hemen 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 çabuk çabuk çabuk.
Hmm, bakalım neymiş?
Acaba ne?
İşte burada.
Ay acaba ne?
Uçan balonlar nereye kadar uçar?
Çok güzel bir soru.
Tata!
Ay uçan balon en sevdiğim en sevdiğim. Lütfen ben tutayım lütfen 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 lütfen.
Al bakalım.
Ver hadi ver. Ay tutamadım.
Aa.
Ya gitti.
Peki sence nereye kadar gidecek?
Tabii ki çok yükseğe çıkacak. Bulutları geçecek ve oradaki diğer uçan balon arkadaşlarıyla buluşacak. Hatta hatta daha da ileriye gidecek. Ta uzaya kadar çıkacak.
Emin misin?
Hatta bak uzayda dünyadan gelmiş uçan balonlardan oluşan bir gezegen bile olabilir.
O kadar abartma istersen.
İyi tamam ama en azından çok yükseğe gideceğini biliyoruz.
Seni üzmek istemiyorum Sütlücüm ama ben o balonun o kadar uzağa gideceğini hiç zannetmiyorum.
Ama neden?
Uçan balonun uçmasını sağlayan gazın adını biliyor musun?
Evet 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 biliyorum. Söyleyeyim mi?
Evet.
Helyum.
Süpersin. İşte bu helyum gazı aldığımız nefesten daha hafif olduğu için hava bu gazı taşıyabiliyor.
Ve baloncuğumuz uçabiliyor.
Evet, süpersin. Ama nefesimiz soluduğumuz havayla aynı ağırlıkta olduğu için...
Evet evet evet. Ağzımızda şişirdiğimiz balonlar uçamıyor. Tamam bunu biliyoruz ama bunun konumuzla ne alakası var?
Şöyle ki balon yükseldikçe havanın balona uyguladığı basınç azalır.
Hı. Evet. Tamam.
Yani balonun üstündeki hava azaldıkça onun balonu itme gücü azalır.
Yani e, balonun içindeki hava balonu güçlü bir şekilde iter ama dışarıdaki hava o kadar güçlü itemez.
Süpersin Sütlü. Sonra da balon yükseldikçe balonun içindeki hava balonu iter, iter, iter.
Ve... Uy!
Balon patlar.
<laughs> Yani uçan balonlarımız çok yüksek çıktıklarında patlar öyle mi?
Maalesef öyle Sütlücüm.
Yani bir dakika bir dakika. Yani öyle uzayda balonlardan oluşan bir gezegen yok öyle mi?
Üzgünüm ama yok.
O zaman bulutların üzerinde balonlardan oluşan bir bulut da yoktur değil mi?
Sanıyorum ki hayır.
Emin misin?
Bak Sütlücüm, seni üzmeyi hiç istemiyorum ama bu söylediklerim pek de mantıklı şeyler değil. Yani mümkün değil. Ama sen gerçekten çok yaratıcısın.
Evet. Gerçekten çok yaratıcıyım. Niye ben bu kadar yaratıcıyım?
Bilmiyorum.
Of. Bazen zor biliyor musun bu kadar yaratıcı olmak?
Çok da komiksin.